Dostlar, herkese hayırlı geceler. Şöyle bir üstümüzü falan düzeltelim. Sonuçta bağış konuşması yapacağız. Şimdi şöyle, bazen hani müsait zamanımda, canım sıkıldığında demeyeceğim, müsait zamanımda sizlerin işine yarayacak algoritmalar yazıyorum. Bu algoritmaların hani temel amacı şu. Ben kendim strateji açısından kullanmıyorum bunları. Çünkü benim stratejimi az çok anlamışsınızdır. Ama sizin ihtiyaçlarınızı karşılayacak düzeyde olan algoritmalar ki bu algoritmaları açık konuşmak gerekirse benzeri var mı bilmiyorum. Ama kolay kolay bu düzeyde bulamayacağınızı rahatlıkla söyleyebilirim. Bugün sizlerle paylaşacağım bu algoritmanın amacı sizlerin yüzlerce hisseyi aynı anda takip edebilmenize olanak sağlaması ve burada da tam alarmın oluştuğu anda haberdar olmanız, bu kısım çok çok önemli. Peki bu algoritmaya nasıl ulaşacaksınız? Ben bu algoritma ile alakalı bir bağış hani yayını yapayım dedim. Bağış yayınında da bakın bana dekont falan atın istemiyorum. Veya kalkıp şunu yapın istemiyorum. Hani Alp hocam ben şu kadar bağış yapsam mı yapmasam mı? Ben buna da karışmayacağım. Algoritmayı herkese açık bir şekilde paylaşacağım. Ama benim sizden istediğim şey şu. 3 tane seçeneğiniz var. Ya bağış yapın. Tamam. Ya hani bağış miktarı size fazla geliyorsa küçük de olsa sadaka verin. Ya da bunlar da elinizden gelmiyorsa ettiğiniz duaları da bizi de katın. Okey. Benim burada istediğim tek şey bu. Çünkü her şeyin zekatı olduğu gibi bilginin de zekatı var. Ben bu algoritmaları yazabiliyorum, tamam. Size ulaştırabiliyorum, tamam. Burada amaç sizden hani maddi bir gelir değil. Ben sizden hani parayla satın alamayacağım bir şey istiyorum. Dualarınıza eklemeniz. Bu çünkü hani bu dünyayla alakalı hamdolsun bir endişemiz yok. Öbür dünyayla alakalı endişemiz çok. Yani maddi olarak bu dünyada kendimizi kalkındırabiliyoruz. Bununla alakalı bir problemimiz yok. Allah bize güç kuvvet verdiği sürece çalışırız. Hani az olsun çok olsun kazanırız. Onunla alakalı bir problem yok. Ama asıl endişelendiğimiz konu öbür dünya. Bu noktada da bizi dualarınızda mutlaka bulundurmanızı istiyorum. Benim sizden talebim bu.
Bağışlarınızı da hangi yardım kuruluşunu tercih ederseniz edin, yapın mutlaka. Ben size şu kadarını söyleyeyim. Bu bir dost tavsiyesi olacak. Hani ben bazen böyle kendi hayatımla alakalı sizlere bir şeyler anlatıyorum ya. Fark ettiyseniz hani dini konulara çok girmeyi sevmiyorum. Girmeyi sevmiyor olmamın sebebi sosyal medyada bunların çok nasıl derler? İnsanları manipüle etmek için kullanılan şeyler. Ben de yanlış yapanlara benzemek istemediğim için kalkıp bu tarz şeyleri çok fazla konuşmayı sevmiyorum. Ama bununla alakalı şu olayı anlatmazsam da niyetimin tam olarak anlaşılamayacağını düşünüyorum. Ben hani böyle derler ya, gümüş kaşıkla doğmadım. Kalabalık bir ailenin bir ferdi olarak dünyaya geldim. Babam 8 tane kız kardeşine, annesine bakmakla hani hayata atılmış genç yaşında, hani henüz askere yeni gitmişken babasını kaybetmiş, ailesine bakmak durumunda kalmış. Bununla beraber biz de 8 kardeşiz. Bu kadar nüfusu tek başına hani bir yerlere getirmiş biri. Ben de belli bir yaşa gelir gelmez bazı sorumlulukların altına girmek durumunda kaldım. Çünkü aileye katkıda bulunmak zorundaydık. Babamıza yardımcı olmak zorundaydık. Sadece ben değil, benim bütün kardeşlerim aynı şekilde. Hani erken yaşta hayata atıldı diyelim. Bu birçok kişi için şey olabilir. Hani negatiflik gibi olabilir. Ama hayır, ben hiçbir zaman negatiflik hissetmiyorum bununla alakalı. Hani ben 20 yaşındayken 30-40 yaşına gelmiş birinin hayat tecrübesini, iş tecrübesini veya işte ailesinin kanatlarının altından çıkmış ve hayatı öğrenmiş birinin tecrübesine sahiptim. Evet, olgunlaşmamız gerekiyordu. Halen de olgunlaşmaya devam ediyoruz. Ama hayata erken atılmış biri olarak şunu söyleyeyim. Benim yaşım henüz hatırlamaya çalışıyorum. Tarihle hesabını yapayım. 16'larda falanken, 14-15'lerdeyken ben <clears throat> bütün dualarımda şunu söyleyerek başladım. Benim babamdan öğrendiğim şey şuydu. Biz memlekette traktörümüz vardı, arabamız vardı. Hani gidip geliyorduk sürekli. Babam diyordu ki oğlum hiçbir zaman kimseyi yolda bırakma. Ki Allah da seni yolda bırakmasın. Bununla beraber orada da bir büyüğümüzün güzel bir hani hadisi bana anlatması, hadiseyi bana anlatması kulağıma küpedir. Halen de bunu unutmam. Derdi ki paylaşmakta Allah'la yarışın. Siz dağıttıkça onun hazinesi daha fazla olduğu için o size daha fazla verecektir. Siz asla onu yenemeyeceksiniz ama mutlaka yarışın. Yarıştığınız zaman siz ne kadar çok dağıtırsanız Allah mutlaka yerine fazlasını koyacaktır. Bu sizin sürekli çoğalmanıza sebep olacaktır. Ben de buna istinaden sürekli hep şu duayı yapardım. Allah'ım ver, ver ki vereyim. Ver ki kimseye geri çevirmeyeyim. Hamdolsun bugüne kadar kimseye geri çevirmedik. Bununla alakalı da çevirmemeye gayret ediyoruz. Allah bu gayretimizi daim kılsın. <clears throat> Sizlere de benim dostane tavsiyem, hani paranız olmayabilir ama niyetiniz halis olsun. Yolunuz zor olabilir ama gayretiniz çok olsun. Siz mutlaka bir yere ulaşıyorsunuz. Önemli olan konu bu. Ben geçen gün de söylemiştim. Ben bugüne kadar hamdolsun hiç parayla alakalı bir endişe içine girmedim. Parasızlık her insanın hayatında olur, benim de hayatımda oldu. Bundan bahsetmiyorum. Endişe etmememin sebebi Allah'ın bizim rızkımıza kefil olmasından ötürü. O yüzden bu akşamki yayında evet biz sürekli borsa ile alakalı konuşuyoruz. Evet borsa ile alakalı şeyler anlatıyoruz. Ama benim istediğim tek şey sadece borsa ile alakalı sizin hayatınıza dokunmak, sizin finansal özgürlüğünüze gitmek değil. Belki bir şeyler de hani bu süreçte birbirimize katabilir, birbirimize anlatabilirsek yani manevi olarak da gelişebiliriz. Benim isteğim bu. O yüzden ben siz ne kadar yardım yapmışsınız, yapmamışsınız bunu sorgulamayacağım. Bunu tamamıyla sizin vicdanınıza bırakıyorum. Ne kadar yardım yapmak istiyorsanız da, hangi kuruluşa yapmak istiyorsanız da mutlaka yapın. Ben sadece o yardımı yaparken ki duanıza olmak istiyorum, bu kadar. Başka bir niyetim yok benim. Bu hani anlattıklarım da lütfen yanlış anlaşılmasın. Tekrar söylüyorum. Bu paylaşımı yapmamdaki, bu algoritmayı sizlerle paylaşmamdaki amaç hiçbir zaman maddi bir karşılık değil ki ücretsiz yapıyorum zaten bunu. Yayının başında bağış sözünün geçmesinin sebebi de evet ben sizden bunu hani size ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum ama benim istediğim şey ya dua edin, imkanınız varsa sadaka verin, daha fazla imkanınız varsa bağış yapın. Bunlara imkanınız yetmiyorsa dualarınıza bizi katın. Başka bir şey yok ki bu zaten benim beklediğim kazancın çok çok daha üstünde bir kazanç olacak inşallah. Evet, şurayı Düzeltelim. Algoritmayı sizlere anlatmaya başlayalım. Şöyle düzeltelim çünkü aramızda heyecanlananlar var. Yerinde <laughs> duramayanlar var. Yaşı genç olanlar var. Gerçi bu yaşla alakalı bir şey değil. Bu heyecan sürekli olacak bir heyecan. Gelelim sürece. Şunu kapatalım. Daha önce sizlerle konuşmuş olduğumuz hangi hisse vardı? Kardemir A üzerine gelelim. Bunun üzerinden konuşalım. Allah cümlemizden razı olsun. Hepimizden razı olsun. Bu yayını şu an izleyen, daha sonra izleyecek olan herkese hani duamız budur. Gelelim algoritmaya. Algoritmanın linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Bu videoyu da hem YouTube'da paylaşacağım hem de Akıncı kanalında, yani bizim algoritmaların eğitimlerin bulunduğu kanalda paylaşacağım. Oradan da ücretsiz bir şekilde ulaşabileceksiniz. Algoritmanın içeriğine gelelim. Algoritmanın şeyine gelelim. Linki sizinle paylaştığım zaman şöyle bir şey çıkacak karşınıza. Favorilere ekle. Yani linke tıkladığınızda favorilere ekle çıkacak. Eğer masa üstünden bunu kullanmaya başlayacaksanız buradaki grafik sayfasını kapatın. Tamam. Ya da uygulamayı komple kapatıp açın. Bununla beraber mobil kullanıyorsanız yine uygulamayı kapatıp açmanız lazım ki favorilerinize gelsin. Favorilere ekledik. Tamam. Bakın favorilere ekledim. Ben güncellemeyi şu şekilde yapacağım. Sayfayı kaydet diyeceğim. Bu sayfayı şöyle baştan açacağım. Şunu kapatacağım. Yeni sayfa açıyorum buraya. Tamam. Geldim. Ekledim. Çok güzel dua etmişsiniz Yiğit Bey. Allah razı olsun. Tamam. Geldi ekranımıza. Göstergelere gidiyorum. Doğrudan buradan favorilere geliyor zaten. Nerede bu? Burada. Favorilere ekledim. Bu defa sayfama geldi. Şöyle kaynak kodunun bir bölümünü de göstereceğim. Yani sıfırdan yazıldığını görmeniz için. Bu 6. versiyonda yazılmış bir şey. Algoritma, yani yeni. En son sürüm. Tamam, en son sürüm. Burada zaten hani kodun bir bölümünü göstereceğimi söylemiştim. Burada kod içeriği vesaire var. Kapatalım bunu. Devamını göstermek için hiçbir işinize yaramayacak. Geldik buraya. Ne işe yarıyor bu? Bu algoritmayı ekranınıza getirdiğinizde bu normal klasik bir hani kırılım göstergesi aslında. Ortalamaya hani baz alıyor ama bunun artılarını eksilerini size göstereyim. Neden hani bu kadar önemli olacağını size anlatayım. Şöyle buradan Kaynak, yani mumun açılış, kapanış veya işte hangi verisini baz almak istediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Seçtiniz. Kapanış veya açılış olabilir. Yani açılışını da tercih edebilirsiniz. Seçtiniz. Daha sonra buradan iki tane değer girmeniz gerekecek. Ben normal basic düzey değerleri girdim. 20'ye 55. Siz bunu işte hani 20'ye 50 yapabilirsiniz. 20'ye 60 yapabilirsiniz. Veya hani isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Burada iki tane ortalama türü kullanabilirsiniz. SMA veya EMA kullanabilirsiniz. Burada zaten hani kırılımda neyi göstermesini istediğinizi giriyorsunuz. Mesela diamond şeklinde girin. Veya farklı bir şekilde girebilirsiniz. Ben cross seçiyorum. Burada renkleri seçiyorsunuz. Buraya kadar her şey çok basit. Bakın her şey çok basit. Tamam dediniz. Burada farkı ortaya çıkartacak şey şu. Geldiniz buraya. BIST tümü giriyorum. Burada endeksteki bütün hisseler çıkıyor karşınıza. Anadolu, Efes ve Maltı Tuborg vardı bir de galiba, değil mi? Burada var mı? Tuborg'u da eklememişiz. Evet, güzel, tamam. Ekledik. Buraya hani siz ne kadar hisse eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz bu arada. Eklediniz. Ekledikten sonra şunu yapıyorsunuz. Geliyorsunuz. Liste üzerine alarm oluştur diyorsunuz. Liste üzerine alarm oluşturduğunuz an şu oluyor. Burada listenizdeki bütün hisselere tek bir seçenekle alarmınızı oluşturuyorsunuz. Aşağıdan buradaki alarm, hani bizim algoritmamızı seçiyorsunuz alarm seçeneği olarak oluştur dediniz. Oluşturduktan sonra sizin ekranınıza şöyle bir şey gelecek. Bir saniye. Okey. Burada BIST'teki bütün hisselere kırılım doğrultusunda alarm kurmuş oldunuz. Yani sürekli tarama yapmanıza gerek yok. Sürekli sabah akşam hisse peşinde koşmanıza, kim bana ne söyledi, kim bana ne söylemedi. Hani bunu Buradan hani sürekli aramanıza gerek yok. Tek bir alarm kurduğunuz zaman bütün hisselere alarmınızı kuruyorsunuz istediğiniz periyotta. Şöyle göstereyim. Ben Akıncı'ya alarm kurmuştum. 4 saat, 2 saat neyse. Hani bütün hisselere ben Akıncı için alarm kurdum 4 saatliğe. Hani büyük ölçekte oluşan hisselerden haberdar olabilmek adına. Önceden 300-400 tane alarm kurmam gerekiyordu veya kaç hisse var? 500 hisse mi? 500 tane alarm kurma gerekiyordu. Hepsine kurmak istiyorsam. Hepsine kurmak istemiyorsam da tek bir alarmla buradan bütün hisselere alarmı kurmuş oluyorum. Açık uçlu alarmı kaydet diyorum ve bundan sonra oluşacak bütün hisselerdeki kırılımlar benim bildirim olarak telefonuma, bilgisayarıma ve tabletime gelecek. Bu sayede piyasayı daha rahat takip edebileceğim. Bu çalışmanın ilk hali. Buraya belki hani trend kırılımlarını falan filan da ekleyebilirim. Hani en doğrusal hangisi çalışıyor? Onların üzerine biraz hani çalışıp bu doğrultuda size trend kırılımlarıyla alakalı da bir seçenek sunabilirim, bilginiz olsun. Şu an için bu hali sizin sürekli tarama yapmanızın hani önüne geçecek. Sürekli işte bilmediğiniz hisselerde karşınıza çıkan işte anlamlandıramadığınız veya işte güvenmediğiniz hisselerdeki süreçleri de hani takip etmek yerine sadece takip ettiğiniz hisselerdeki kırılımları göreceksiniz. Bu daha nasıl diyeyim, konforlu hareket etmenizi sağlayacak diye düşünüyorum. Sizin varsa bununla alakalı sormak istediğiniz bir şey, ben yanıtlamaktan hani mutluluk duyarım. Dediğim gibi bu algoritmanın amacı sizin kırılımlardan haberdar olmanız. Ha, güvenli olarak nasıl kullanabilirsiniz? Mesela burayı 100 yaptınız. 100 mumluk ortalamada buranın üstüne de mesela şey yapabilirsiniz. 50. Bu ikisinde gerçekleşen kırılımlardan haberdar olabilirsiniz. Veya daha keskin, daha hızlı hareket etmek istiyorsanız bunu bu şekilde şey yapabilirsiniz. Bu gelenekselciler için mi? Ya zaten burada herkes şey yapmıyor mu? Ya hocam ben hissemde düşüş oluştuğunda haberdar olmak istiyorum. Yükseliş oluştuğunda haberdar olmak istiyorum. Ya da trend kırılımından haberdar olmak istiyorum dediğinde bu sizin için bir çözüm. Ha, burada trend kırılımlarını falan filan da ekleyeceğim bu arada. Trend kırılımı derken hani böyle işte Asıl fiyat eğrilerinde gerçekleşen kırılımları da görebileceğiniz stratejileri daha sonra eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Bu en yani basic temel hali. Bunu daha sonra geliştirip sizin de gelişmiş hallerini güncelleyip paylaşacağım. Tekrar onları hani farklı farklı şekilde şey yapmanıza gerek yok. Güncelleme geldiğinde sizin ekranınıza çıkacak. O şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Kırılımdan kasıt nedir? Hani geleneksellerin takip ettiği kırılımlar, işte ne bileyim 20 günlük ortalama 50 günlük ortalamayı kırdığında haberdar olayım. İşte veya 50 günlük ortalama 100'ü kırdığında haberdar olayım. Veya 50 günlük ortalama 200'ü kırdığında haberdar olayım gibi tarama şeyleri var ya. Tarama seçenekleri var ya TradingView'da. Bunları tırnak içinde EMA gibi. Aynen EMA zaten. Yani buradaki strateji doğrudan EMA. Ama EMA'nın daha gelişmiş alarm kurma seçenekleri olan hali şeklinde düşünün. Bu sayede siz yüzlerce hisseye tek bir seçenekte alarm kurabiliyorsunuz. Buradan da Arif Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Burada TradingView'daki son gelişmeleri ben sürekli takip ediyorum. Ama gözümden kaçmış olan bir şey vardı. Yani tek alarmla çoklu alarm kurabilme özelliği. Onu toplantıda bize bahsetti. Bahsettikten sonra ben bunun üzerine neler yapabilirim şeklinde çalıştım. Daha önce sizlerle benim paylaşmış olduğum basic düzey bir EMA vardı. Onu yani paylaşmadım. Sıfırdan EMA yazdım. Çok zaten uzun bir şey olmadı. Ortalama kaç satır kod oldu? Yaklaşık 400 satır kod falan oldu. Hesaplama kodu da 200 satır falan oldu. 200 satırlık bir hesaplama kodu güzel bir sonuç verdi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Oraya yazdığımız rakamları tam anlamadım. İki tane ortalama seçebiliyorsunuz burada. Bir tanesi slow, bir tanesi hareketli şeklinde. Yani buradaki şey şu. Bir tanesi daha az mumu baz aldığı için daha reaksiyoneldir. Bir tanesi daha fazla mumu baz aldığı için daha yavaş hareket eder. Bu ikisinden hani istediğiniz değerleri girip alarm kurabilme özelliği veriyor size. Başka bir şey yok. Hocam normal şekilde harmonikler hisselerin alım satım yerleri içinde kullanabilir miyiz? Şimdi Yiğit Bey, <laughs> şöyle söyleyeyim size. Bugün siz Twitter'da biraz bahsettiniz ama bakın ben bu işin içinde olan biri olarak söylüyorum. Sizin sosyal medyadan ulaşabildiğiniz bilgilerin hiçbiri sizi profesyonel hesaplamaya ulaştırmayacaktır. Özellikle harmoniklerle alakalı. Hani ben harmonik biliyorum diyenlerin %99'u yalan söylüyor sosyal medyadakilerin.
Ben 2014, 2015, 2016 yıllarında matematik var dediğinde uzaylı muamelesi yapanlar yıllar içerisinde bizim başarımızı görüp insanları nasıl hani kendi etrafımızda tutmaya çalışabiliriz veya nasıl tutabiliriz gibi bir gayret içine girdiler. Orada da hani üçgenleri koyuyorlar üstüne çünkü bir hesaplamaya dayalı değil. İnsanlara yine geleneksel şekilde yorum yapıyorlar. Ekstra bir şey yok. En azından hisse al mı sat mı verdi oradan öngörebileceğiz. Evet. Belirlediğiniz ortalama kırıldığında haberdar oluyorsunuz. Bu kadar. Gerçi ben buraya kırılım alarmı ekledim. Price cross'u ekleyebilirdim aslında. Hani tek bir tane olacak. Fiyat onun altına düştüğünde haberdar ol. Üstüne çıktığında haberdar ol şeklinde de yapabilirdim aslında. Bak bu şu an geldi aklıma. Onu da ekleyebilirim. Price cross olarak da ekleyebiliriz. Yani çift değil tek olarak da ekleyebiliriz. Evet. Sanki o daha mı kullanışlı olur? Yani fiyatı baz alacaksanız evet aslında. Ama işte ortalamalar yukarı kırdığında işleme girecekseniz şu şekilde bu halde kullanılabilir. Hocam Akıncı'ya rakip olamaz sanırım. Arkadaş Akıncı'ya siz rakip cümlesini kurarken bir düşünün. Gerçekten düşünün. Çünkü şöyle bir şey olacak. Akıncı 13.300 tane hesaplamaya alarm kurduruyor size. Yani en yakın rakibin yaklaşık 50-60 katı daha fazla hesaplamak hani barındırıyor içinde. 50-60 kat. Yani oradaki rakamları telaffuz ederken hani Akıncı'yı ben herhangi bir şeyle mukayese etmem zaten. Akıncı 13-14 yıllık bir emeğin tezahürü. Onu buraya yani ben yayınlarda Akıncı'dan bahsetmek istemiyorum. Çünkü Akıncı'yı herhangi bir şeyle mukayese etmek istemiyorum. Ha, ya ben harmonik biliyorum, çalışıyorum demek isteyen varsa girsin TradingView'da ücretsiz bir sürü harmonik algoritması var. Ama iyi araba, kötü araba üzerinden mukayese edecek olursak Tofaş da bir araba, Bugatti Chiron da bir araba. Ben kalkıp Chiron'umu Tofaş'la mukayese etmem yani. Ne yazsanız o. Karma şeklinde değil. Ya üstüne daha fazla bir şey koymanın çok bir mantığı yok. Yani buradaki maksat şöyle. Siz 10, 20, 30, 40, 50, 100 böyle 10 tane, 20 tane emo koyuyorsunuz üstüne. Mesela şey var ya, Rainbow var ya.
Yani oradaki mevzu şu değil. Onların hiçbiri size hedef vermeyecek zaten. Ama sizi güvende tutmak hani babında şöyle bir şey yap olarak kullanılabilir ortalamalar. Nedir? Mesela örnek veriyorum, şu kadar mumun fiyatın ortalamasının altına düştüğünde ben işlemden çıkıyorum ve işleme giriyorum şeklinde takip edilebilir. Ne demiş hocam? Bir önerim olabilir. Mesela 300 çizginin içi yeşil yapılabilir. Çok bir şey yok ki. Buraya fill ekleyeceğiz yani. Ekstra bir şey yok. Fill'i şöyle söyleyeyim size. Bir kısa kod, yani bir kodlamada ufak bir terim, renklendir gibi. Balıkesir'de kar başladı. Burada sabahtan beri kar var yani. Arkadaş zaten şöyle 3 günde herkes bizim gibi olsaydı bizim bir artımız olmazdı. Yani yıllardır piyasada olup insanlar niye bize yetişmeye çalışıyor gözünüzü seveyim. Hani tamam ben şeyi sevmiyorum, kendimi övmeyi sevmiyorum, şey yapmayı sevmiyorum ama eğri oturup da doğru da konuşmak lazım. Yani şu an millet karmaşa kargaşa içinde, bende gram mesele endişe yok. Yarın ne yapacağımla alakalı hiçbir endişe taşımıyorum. Bu psikolojiye ulaşmak için hani önünüzü görebiliyor olmanız lazım. Hocam konuş ama logaritmik mi lineer mi hangisine bakalım? Ya bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bak fiyat ya nasıl diyeyim size? Ortada bir minare var. Tamam, bir minare var. Bunu hangi yalanla kılıfa sokacaklar diye düşünüyorlar. Siz işinize yaramayacak bir şeyi lineerde baksanız, şey için konuşuyorum, trend kanalları için konuşuyorum. Lineerde baksanız, başka nasıl bakarsanız bakın işinize yaramayacak. Yani hedef tayin etmenize olanak sağlamayacak bunlar. Ağırlıklı ortalama da hedef tayin etmez. İşte ne bileyim ağırlıklı ortalamanın yanında trend kanalı da hedef tayin etmenize olanak sağlamaz. Lineer ve <laughs> logaritmik bakmaktaki tek şey şu. Adam uzun vade bakacak ya. Uzun vade yeniden yapılandır diyor bunu. Okey. Yapılandırdıktan sonra çizgi çekebiliyor olması hani noktasında işine yarıyor. Ekstra bir şey yok.
Endeks ne olur? Bir şu hani yayını sonlandıralım. Dediğim gibi ben bunun kaynak kodunu videonun altına paylaşacağım. Videonun altına paylaştığım gibi Akıncı'nın eğitim kanalında da paylaşacağım. Bu süreci nasıl hani değerlendirmek isterseniz ki ben bunu daha geliştireceğim. İşte ne bileyim trend kanallarının alarm seçeneklerini vesaire daha eklemeyi düşünüyorum. Veya GAN olabilir. Yani onda daha nasıl diyeyim ölçeklendirilebilir bir süreç olduğu için daha rahat hani önünüzü görebileceksiniz kırılım noktalarını. O olabilir mesela. O biraz daha meşakkatli olacak ama onu ekleyebiliriz gibi. Bu daha konforlu sürecinizi takip edebilmek, yönetebilmeniz adına hani işinize yarayacak bir süre, yarayacak bir algoritma. Bağışlarınızı dediğim gibi bana bildirmenize gerek yok. Bağışlarınızı hangi yardım kuruluşuna yaparsanız yapın veya herhangi bir ihtiyaç sahibine de yapabilirsiniz. Duanıza bizi de katmayı ihmal etmeyin. Sizden tek istediğimiz bu. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.